Arkadaşlar hepinize merhabalar. Bugün sizlerle baya bayağıdır video çekmiyorum. Bugün videonun ne olduğunu öğreneceksiniz. İlk başta şu kırmızılığa bakın. Sonra şu çekiyorum, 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 çekiyorum. Bayağıdır arkadaşlar şeyleri görmediniz. Yeni videolar gelmedi ve yeni karakterler. Ne olur? Sezon. Kopya. Ve 6. sezon geldi arkadaşlar. Bu videoya arkadaşlar bir like, bakın bir like gelmezse 7. sezon gelmiyor abi, bakın bir like, sadece bir like lazım. Bir like gelirse 7. sezon geliyor, 8. sezon gelir mi gelmez mi şu an o bilimde değil. Ve bakın bu arada bazı karakterleri ben kendim yaptım. Mesela şunu ben yaptım, bunu ben yapmadım. Konuşabiliyor arkadaşlar, bakın bu.
모르겠나? 이들은 이 에이헤브 내 증오를 자신의 증오로 여기고 내 원수를 자신의 원수로 여기며 그 무엇도 거역할 수 없는 나의 작살.
Bunu ben yapmadım. Bunu ben yaptım. Bunu ben yapmadım. Bunu ben yaptım. Ay bunu da ben yapmadım. Bunu da ben yaptım. Bunu ben yapmadım. Bu melon zaten oyunun melonu. Bu telefonu ben yaptım. Bu telefonu da ben yaptım. Neyse. Yani o yüzden biraz uzun sürdü bunları yapmak. Direkt moddan da alabilirdik. Ama ben almak istemedim. 60 elmasım vardı, onu harcadım. Bu arada buradan da bir şeyler satın alabilirsiniz. Mesela bu 500 şey. Bu çok pahalı çünkü arkadaşlar bu işe yarıyor bakın. Çok işe yarayan bir şey. Bu free zaten. Evet. Başlasın. <laughs> Çok korkuyorum. Ne yapmam lazım benim? Neyse. Bu arada bayağıdır melon videoları gelmiyor arkadaşlar. Hoppa. Bu arada arkadaşlar ben aslında video çekiyordum ama kayıtta değilmiş. Yani ben video çekiyor sanıyormuşum. Aslında birkaç tane video çekmiştim. Kayıtta sanıyormuşum. Aslında kayıtta değilmiş. He, o zaman videomuza geçelim. <laughs> Bu ne? Allah, telefonum gitti ya. Pahalı telefonum gitti. Diğeri pahalısız ama diğeriyle para bir şeyler çağırabiliyordum. Niye oraya gitmiyor? Neyse ama gitmedi. Allah. Oh. Bu ne oğlum? Hayır, telefonum kirlendi. Telefonu yok ediyorum. Ben önden gideceğim.
이들은 이 에이헤브다. 내 증오를 자신의 증오로 여기고 내 원수를 자신의 원수로 여기며 그 무엇도 거역할 수 없는 나의
Ne diyorsun lan sen? Yürü lan. Aa.
Aa. Allah. Yürü lan melon. Aa. Aa. İlk baştan öldüm lan ezik. Dur. Dur, hayır. Hayır dur. Aa, aa. Telefonum gitsin. Çarkı felek. Bu telefon aslında bir çarkı felek. Bunun sayesinde istediğim bir yere ışınlanabiliyorum. Devası. Hu. Ya. Aa.
내 원수를 자신의 원수로 여기며 그 무엇도 거역할 수 없는 나의 창살.
Aa, ne olmuş arkadaşlar? Buraya düşmüş ama ölmemiş yani oyunda bir sorun olmuş. Neyse. Bir buraya gelsin. Şimdi seni aşağı atacağım baby. Yürüyün lan. Ben bir ölümsüzüm. Oh.
Tamam. Yürüyün lan, yürüsenize. Aa. Koruma, yürü lan. Tamam. Oğlum buraya çarpma çabuk. Aa. Koruma. Normal melondan bile daha güçsüz. İki tane yere öldü çünkü. Fıçın fıçın fıçın. Fıçın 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 fıçın. Ve Melon da ölmüştür. Ay Melon diyorum. Aa. Oyuna gelmeyen bir yarışmacı katılmıştır. No. O senin burada ne işin var? Çakarım ha bıçağı. Tamam. No benden kat kat daha güçlü çünkü. Ben bu yarışmada ölürsem artık giderim. Melon Kralı Ege Pro'nun videolarını bir daha bir kere bile görülmem ha. Çünkü görevim bu Melon'u öldürmek. Beni öyle kolay kolay öldüremezsin. Ha, kolay öldüremez miyim? Tabii ki de çok kolay bir şekilde öldürürüm. Hadi bakayım. Melon A de. Yemiyorum. Seni zar zor bir şekilde atsam da attım. Tutayım şurayı. Aa, hayır, elim koptu. Oh. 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 Aa, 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 aa. Na, na. Demiştim bu kadar kolay dedim. Bunu öldüreceğim. Beni öldüremezsin. Aa, böyle şey mi olur lan oyun. Burası oyun değil ki. Ölüm alanı. Kadar. Aa, yürü bak seni öldürürüm. Aa, oğlum bak sen benim daha da sinirli halimsin. Bekle. Yürü bak çekil atla. Tamam. Ya aşağı atlarsam şimdi bu salağı ittireceğim.
Silah var elinde lan. Silahı ittireceğim bu arada. Bunun ismi silah. Oğlum sen sağlak mısın yoksa solak mısın? Sana ne oğlum? O. Beni öyle kolay ölecek mi sandın lan? Ben arkama bakmadan ilerlerim ve ölmem. Karşımdakini atarım bile oğlum. Bana bulaşmayacaktın lan. Seni ölene kadar bırakmayacağım. Ah. Bu ne oğlum? Ah. Bana bir daha bunu yapacak mısın? Ay tamam yapmayacağım. Elimi uzatayım şöyle. Aa tamam yapmayacağım. Tamam o zaman alıyorum lan. Anladın mı? Tamam. Çek. <laughs> Çek. Çek. Tamam sana bir daha bulaşmayacağım. Önden gidebilirsin. Çünkü seni sevdim, biraz güçlüsün. Güçlüyüm diye beni niye seveceksin? Ah. Arkama bakmadım, düştüm. Ben ilerlemesem mi buradan atlayayım? Hop havuz gibi. Oh. Aa. Hayır, hayır. Hayır. Bu yarışı ölecektir. Dıkşın, dıkşın, dıkşın. Yarışmacı kaybetti. Arkana bak. Önden ben gideceğim yoksa ölürsün. Şunu da kafana tak. Ezik. Arkadaşlar reklam kapama yapmışım. Pardon arkadaşlar. Çok özür dilerim. Lütfen bu videoyu izleyin. Şunu da tak. Önünü de bana da bir daha gelme. Ölürsün. Hı. Tamam. Aa. I thinking about Skibidi banana Chink. Seni sevdim, seni bu turdan elemek istemiyorum ama bu turun galibi ben olacağım. Çok olursun galip. Gel lan buraya. Eleyeceğim lan seni.
Ne oldu? Düştün mü? Seni tutuyorum. Hala farkında değilsin. Bırak. Gör ne oluyor. Bıraktım. Aa, bak düştün işte. Bıraktım bu sefer. Hayır. Aa, bak öldü. Ne oldu şimdi? Ben var ya seni istedim, ben istemedim. Benim kardeşimdi lan. Sen kimsin oğlum? Seni bitirdim lan. Seni bitirdim lan. Seni bitirdim. Aa, bacım. Allah. Yetişemedim oraya. Mia. Mamma mia, mamma mia. Benim bacağım acıdı lan. Gel be güçsüz benim. Arkamda biri var. Kimsin lan sen? Herkes orada. Peki sen kimsin? Nasıl geri geldin sen, öldün? Ben bu turu kazanacağım demiştim. Benim elimde her zaman bir Ender Pearl olur. Bunu yapamazsın. Ancak kendini yaparsın. Benim süper hızlarım var. I like to bird I like to bird diction, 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 diction. Elimdeki şeyi ne yaptın lan? Sen kimsin oğlum lan? Sen kimsin lan? I like to bird in. Beni öyle kolay kolay yenemezsiniz. Bunu da batırma lan şunu, yoksa seni öldürürüm. Yürü git önden.
Yürü lan sen de. Senin yüzünden adam ölecek lan. Seni aşağı atayım mı lan? Bu arada seni sevdim. Seni boğarak öldürmek istiyorum. Aa, seni öldüreceğim lan. Totona sokayım lan şunu. Suyun içinde dövüşelim lan. Sıkıyorsa. Sıkıyorsa bir ve bir gel lan kanka. Benim öldüğümü sandın lan, ben öyle kolay ölmem kanka. Bak yok ettim işte. Hani kolay ölmüyormuşsun? Ha? Ne oldu? İyi ettin şunu yok etmekle. Bana ihanet edersiniz ben oyunun aslında bir koruyucusuydum. Bekle. Ya arkadaşlar nasıl aklıma geliyor? Nasıl oluyor ya? Lütfen bu videoyu izleyin. 7. sezon. Beni öldürdün mü sandın lan sen? Seni attım lan artık buraya. Niye ses vermiyorsun? Niye ses vermiyorsun? Geldim. Ses niye bir garip? Çünkü beni az kalsın öldürüyordu. Tırsakladım da biraz. Tırsaklayınca insanın sesi böyle değişir mi? Dur sana bir bakayım. Bayılıyorum galiba. Bayılma numarası yapma lan. Gitmişsin onunla takım olmuşsun lan. Beni iyi ki öldü dedim. Nasıl diyebiliyorsun bana? Şimdi seni öldüreceğim lan. Ben aslında oyunun gerçek kurucusuydum lan. Oyuna katılmıştım lan. Oyuna katılmıştım oğlum. Oyuna katılmıştım lan ben. Katılmasaydım aslında ben kazanacaktım oğlum. Katılmasaydım aslında ben kazanacaktım. <laughs> Lütfen yapma. Rahat bırak o çocuğu. Seni öldürürüm. Oyunun gerçek kurucusu benim aslında. Bana zarar bile veremezsin kankacığım. İstediğin kadar uğraşabilirsin. Hı? Zarar bile veremez miyim? İstediğim gibi veririm lan. Veremiyorum.
Aa. Benim canımı acıtıyor. Oh. İstiyorsan bak bak, karnımdan bıçak geçti. Ay, karnımdan bıçak geçiyor harbiden. Ölmüyorsun. Rahat bırak dedim lan sana. Aşağı düşmeyeceğim, dur. Bu oyunu no kazanacak. Herkes yenilecek. Aşağıda durumlar nasıl? Hayır, no düşmeyecek. No, aşağıda düşersen dikkat et. Görmedin mi lan beni? Tıkış. Aa. Kaçacağım buradan, kaçacağım buradan, kaçacağım. Kaçacağım buradan. Şimdi şöyle. Nerede lan bu? Görünmez değil mi? Şuranın aşağısına bir bakayım. Burada mı? Hayır, orada gördüm. Gördüm lan seni. Freddy Fazbear, Freddy, Freddy Fazbear, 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 Freddy, Freddy, Freddy Fazbear. Freddy Fazbear, Freddy Fazbear, Freddy, Freddy, Freddy Fazbear, Freddy, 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 Freddy. Freddy Fazbear. Çıkamıyorum. Aa! O sırada onun buradaki kalma şey. Ay, burada kaldım, yardım edin, yardım, yardım edin. Hayır. Dumber morning is. Ay ya.
Burada bulamayacak. Bulacağım tabii ki de. Beni bulamayacak mısın sandın ha? Bulamayacak mı sandın lan? Tabii ki de bulacağım ve seni öldüreceğim ve 6 sezonun galibi olacağım ve sen bu dünyada bir kere bile görünmeyeceksin. Anladın mı lan? Bir kere bile. Dirseğimin hakkıyla seni öldürdüm. Hem de kazandım lan. Kazandım. Artık öldü. Hep bu dünyada burada kalacaksın. Burada. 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 Burada kalacaksın dedim ha. Böylesi böyle. Aa! Aa, aa, Allah. Ah, kazandım. Hayır, ben öyle ölmeyeceğim. O kadar küçücük bir şey gibi görünüyor ama aslında büyücük şey. Bu kadar büyük bir şey oyunu kazandı. Dişini şoni şoni dişini şoni şoni dişini şoni şoni dişini şoni şoni ve kazandım. Kazandım. Aslında kazandım. Ben gerçek kazananım. Ba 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 ba. Buranın gerçek kazananı sen değilsin. Hayır benim. Hayır. Diğer sezonlarda tabi abone ve like gelirse sadece sen sevilirsen geri gelebilirsin. Ve ben de atlıyorum. Düşün. Düşün, düşün, düşün. Ve kazananımız belli değil ve bye bye.